Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa yetmiş yedi. Ve izâ tekeffele bihi. İzâ tekeffele kişi tekeffül etse, üstlense bihi o şeyi, yani mef'ulün bihi. Demiştik ya efendim, birisi nezarete gidecek, diğeri geldi dedi ki yahu dedi onu nezarete atmayın. Ben kefilim dedi. Onu yarın size mahkemeye getireceğim dedi. O kişiye biz ne diyorduk? Mekfulün bih. Tamam. Yani öyle bir kişiye kefil olsa ama ne şartıyla? Ala en yusellimehu fi meclisil kadı. Kadının meclisinde onu teslim edecek şartıyla kefil olsa fesellemehu fis-suqi. Çarşıda ona teslim etse beri'e eydan. Aynı şekilde <clears throat> beri olur. Aynı şekilde dediğimiz yukarıda ne demiştik? <clears throat> Vin ahdaruhu ve selleme fi mekanin yakturul mef'ulu leh. Mef'ul lehin kadir olacağı bir mekanda teslim etse beri olurdu. Bunda da aynı şekilde çarşıda teslim etse yine beri olur. Ama eskiden, şimdi değil. Kendisi birazdan söyleyecek. Günümüzde böyle bir şey yok. Buradaki teslimden kastımız nedir? Karşıdaki kişiyle davalaşabilecek bir mekanı onu hazır etmektir. Ama bugün çarşıda teslim olma etmek ile davalaşmak mümkün mü? Değil ki. Anlaşıldı mı? Ondan bahsediyoruz. Niçin? Lihusulül maksudi. Maksud hazır oldu. Neydi o maksud? E davalaşabilmesi. Adam alır artık gider mahkemeye. Öyle değil ama günümüzde yani. Leennel maksuda, çünkü min şartı teslim, teslim şartından maksud nerede teslim? Fi meclisil kadı. Kadının meclisinde teslim edilmesinin şart olmasından kastedilen nedir? Heh, burası önemli. İmkanül husumeti, davanın mümkün olmasıdır. Çarşıda öyle bir şey mümkün değil. Ve isbatül hakkı, hakkı ispat edebilmektir. Ve hâzâ, bu hasılun, hasıldır. Meydana gelir meta sellemehu fil mısri. O şehirde ne zaman teslim ederse olur. Yani neden olur? Tabi eskisine göre olur. Çünkü le'ennen nâse, insanlar yuavinunehu, ona yardım edenler. Ne üzerine? Ala ihdarihi ilel kadı. <clears throat> Kadının yanına, hakim yanına getirme hususunda yardımcı olurlar yani. Dolayısıyla felâ fâidete fit takyidi. Onu illa kadının huzuruna getireceksin diye bir kayıtlamaya da ihtiyaç yoktur diyor. Bir fayda yoktur. Ve kîle, denildi ki la yebra'u fî zamanina. Bizim zamanımızda beri olmaz. Yani artık yerine getirmiş, sorumluluğu yerine getirmiştir denilmez. Neden? لِأَنَّ الظَّاهِرَ, çünkü zahir olan nedir? El muavenetu alel imtina'i.
Bundan sakınmak üzerine bir yardımlaşmadır. Ya abi karışma. Bak sen de karış, başın belaya girer ha. Vallahi mahkeme mahkeme dolaşırsın. Bak hiç elleme. Günümüzde de böyle yani. La alel ihzar, ihzar hazırlamak üzere değil. Fekâne takyiduhu müfiden. Netice olarak bunu bu şekilde kayıtlamak meclisil kaldı diye, kadının yanına gelecektir diye kayıtlamak müfiden müfittir. Hidaye. Efittür an İbn Melek, İbn Melek'ten rivayet olunmuştur ki ve bihi yüftâ fi zamanina. Bununla zamanımızda fetva verilir. İbn Melek kim? İmam-ı Azam'ın muadili. Aynı zamanda yaşamışlar. Muasırı aynı zamanda. Çok büyük bir alim ama İmam-ı Azam çok atışmışlar aşırı derece yani. Neden dolayı peki? لِتَهَابُنِ النَّاسِ, insanlar bunu aldırış etmediğinden, gevşek kaldığından dolayı. Peki ve in selleme fi beriyetin, bir sahrada, bir çölde onu teslim etse, şehirde değil yani, şehrin dışında bir yerde, lem yebra, beri olmaz. Yani sorumluluğu yerine getirmiş sayılmaz. Lenne çünkü o kişi la yakdiru alel muhasemeti, davaya kadir olamaz fiha, o sahrada. Netice olarak felem yahsulul maksud, maksud da hasıl olmaz. Ve keza aynı şekilde izâ sellemehu fî sevâdin, onu bir köyde verse yine olmaz. Yine beri olmaz. Neden? E, köyde mahkeme yok ki. Günümüzde de öyle. Değil mi? Nasıl olacak? Le ademi kadin. Çünkü bir kadı yok, hakim yok. Yafsulü hükme fihi. Orada hükmü fasledecek, yerine getirecek bir hakim yok.
Mahallede bile yok.
Tabi. Velev selleme fi Mısır'ın ahara. Peki başka bir şehirde yapsa onu. Dediler ki hani Balıkesir'de adam gitti. Nerede yapıyor bunu? Efendim Ankara'da teslim etse. Ellezî kefele bihi. Kendisini kefil olarak aldığı şehrin dışında bir yerde teslim etse. Adam Ankara'dan kalktı geldi. Burada ben kefilini de Ankara'ya aldı götürdü. Anası babası orada, kendisi de orada oturuyor misal. Efendim beri inde Ebi Hanife. İmam-ı Azam'a göre beri olur. Niye? Çünkü günümüzde de davalarda efendime söyleyeyim o mahkemeye de gitsen bu mahkemeye de gitsen yani bir davalaşma süreci mümkün müdür? Mümkündür. Neden? Lil kudreti alel muhasemeti fihi. Çünkü bu husustaki bir davalaşma kişi kadir olur mahkemeye gidince. Ve indehuma imamen diyor ki la yebra'u. Beri olmaz. Neden? Lenne çünkü kat yekûnü şuhuduhu, o kişinin şahitleri, karşı tarafın şahitleri yekû, evet nerededir? Fîmâ ayyene, tayin ettiği yerdedir. Ya ben seni burada bekliyorum dedi. Sen gittin Ankara'ya. Balıkesir'de dedi. E, benim şahitlerim burada kardeşim, buraya getirsene adamı. Diyebilir mi? Diğer diyor İmam-ı. Tamam.
Efendim. Velev selleme hü. Velev selleme teslim etse kişi. Hü onu. Kim o? Mekfulun bihi. Kim o? İşte nezarete girecekti götürdük ya. Ha, onu teslim etse. Nerede? Fissicni. Ne olduğu halde yani. Fissicni. O kişi hapiste olduğu halde. Yani a yakalandı. A bak dedi kardeş bu hapiste gel al. Hani teslim ediyor. Böyle olsa halbuki vakat habesehu onu hapsetti. Kim? Yani o kişiyi kim hapsetmiş? Gayrut talibi. Talep edenin dışındaki kişi. Talip kim burada? Mekfulüle. Tamam mı? Davalaştığı kişi. Onu hapsettirmemiş de başkasından, başka suçtan dolayı hapse girmiş. Anlaşıldı mı? La yebra'u. O beri olmaz. Ama günümüzde ise beri olur mu? Olur. Niye? Çünkü adam o hapiste ise davalaşma imkanı var yani.
Bunu yakalamak yapmak.
Anlaşıldı mı? لِأَنَّهُ çünkü o kişi la yakturu alel muhakemeti fihi. Bu hususta muhakemeye, davalaşmaya kadir olamaz. Demek ki eskiden. Ve izâ mâtel mekfûlü bih. Mekfûlü bih öldüğü vakitte. <clears throat> Mekfûlü bih kimdi? O kişi. Değil mi? Nezarete atılacak kişi hep oradan gelsin aklınıza. O zaman beri el kefilü bin nefsi. Beri'e. Beri olur. Zimmeti boş olur. Kim? El kefilü. Kefil olan neye? Bin nefsi. Nefse kefil olan beri olur. Nereden minel kefaleti? Adamın ölüsünü mü getirecek yani şimdi? Değil mi? Ha niye öldürdü vesaire onlar ayrı iş, öyle bir şey olursa o ayrı bir mahkeme konusu zaten. Ama adam öldü yani. Şimdi. Kalp krizi geldi öldü. Ne olacak yani? Ne yapsın adam? Değil mi? Efendim. Enne çünkü sakatal hudur. Hazır olmak. Nereden? Anil asili. Asıldan. Asıl dediğimiz buradaki nedir? Mekfulün bihtir. Tamam mı? Buradaki hani demiştik ya mekfulün lehe de kullanılır bazen asıl. O kefaleti min nefste. Bazen de mekfulü bihe kullanılır. Ha, burada hazır olmak sakıt olmuştur. Anil asili. Asıldan. Asıl dediğimiz mekfulü bihtir. E gelemiyor adam. Öldü de. Değil mi? Ha, o zaman da onun gelmesi sakıt olunca feyeskudul ihdaru. Hazır etmek de sakıt olmuştur. Anil kefili kefilden. Kefilde ne yapsın yani? Onun ölüsünü getirecek değil ya. Ve keza aynı şekilde idâ mâtel kefilu kefil ölürse ondan da hazır etmesi istenmez. E, edemezsin zaten. Nasıl istesin? Adam ölmüş değil mi? Sen nezarete götürecektin, sen öldün sabaha doğru. Tamam, bu adama getir denir mi? Denmez. Allah zaten denmez. Bunu burada söylemeye mi gerek var mı ki? Niye söylüyor burada? Maksat o değil. O getirmeyecek hoş da onun parasından da birisileri bu işi yüklenip getirmesi için efendim harcanır mı? Konuyu oraya bağlayacak şimdi. Anladınız mı? Ha.
Lenne çünkü lem yebka kadiran. O kişi mekfulün kefil yani kadir olamadı. Kadir olarak baki kalmadı. Ala teslimil mekfulü bih. Mekfulü bihi teslim etmeye bir nefsi kendisi getirmeye kadir değil. Ha bak nereye bağlı. Ve maluhu malı da o kefilin malı yani. La yaslahu salahiyetli olamaz. Li ifai hadel vacibi. Bu vacibi yani teslim etmeyi gerektirme, ifa etmeye de salahiyetli olamaz. Yani şöyle denmez, o zaman onun parasından bir adam tutun, arasın, bulsun, onu oraya götürsün.
Zaten mal onun olmuyor o zaman.
Ya mal değil, nefse kefilden bahsediyoruz. Tamam mı? Adamı ke- nezarete atıyor, dedi ki Zafer Efendi, ben buna kefilim, yarın geleceğim. Adam öldü kalp krizinde. Hasta ettiler adamı. Evdekiler evdekiler. Öldü. <laughs> Tamam mı? Sonra efendim sonra efendim denir mi? Ya bu adamın parası var. Bir tane birisini tutalım o zaman bu paradan. Kefil olmuştu. O gitsin onu bulsun getirsin mahkemeye denmez. Tamam. Ama bir hilafil maliyeti. Mali olanlar böyle değil. Bir hilafil kefili bil mali. Mala kefil olanlar böyle değil. Ne demek mala kefil olanlar böyle değil?
Sorumluluk devam ediyor.
Efendim yani kefil olan kişi mala kefil olduysa öldü. Sen dedin ki ben ya bırak o adamı. Efendim malına ben kefilim dedin. Yahut da hiçbir şey yok. Hani bu adamı sen sat malı, ben bu adamın ödemezse ben ödeyeceğim dedin yani. Anladın? Kefil oldun sen şimdi. Ama sen de öldün sabaha doğru. Tamam. Sen ölünce bu kefalet senden düşer mi? Düşmez.
Mal olduğu değil.
Senin malından varislerini alıp verecek. Anlaşıldı mı? O yüzden kefil olmamak lazım. Velemmâtel mekfûlü leh, mekfûlü leh ölürse, efendim mekfûlü leh dediğimiz kimdi? O davalaşan kişi. Tamam mı? Yani adam bir şey yapmış, sen mekfûlü lehsin. Onu nezarete attıracaksın, Zafer geldik ya o yeğenimdir dedi, atmayın onu. Sen mekfûlü lehsin, o mekfûlü bih. Tamam mı? Ha. O zaman felil vasiyyi, o mekfûlü lehin vasileri için, yani senin vasilerin için vardır en yutalibel kefile. Kefile talepte bulunabilirler. Kardeşim yani burada tabi bu misalimiz kim için? Mal için. Sen efendim dedin ki o ya bu malı ona sat, ben ödemezse ben ödeyeceğim dedin ama kendin öldü. Tamam mı? O zaman senin vasilerin, afen sen öldün. Senin vasilerin ne yapar? Ee, bundan kefilden talep edebilir mi? Edebilirler. Ve in lem yekün, ee, eğer olmazsa Vinlem yekün, o vasi için olmazsa feli varisihi, varisleri için vardır. Yani vinlem yekün, o vasi için vasisi yoksa fel mutalebetül varisi demektir orası. Tamam mı? Orada e, bu kaydı unutmayın. Dedik ya velev mâtel mekfûlü leh, mekfûleh ölürse kim mekfûleh?
Dava
Mustafa abi öldü. Tamam mı? O zaman felil vasiyyi, vasileri için vardır. En yutalibel kefile. Kefile derler ki ver bakalım parayı.
kaybetme hakları var.
Tamam mı? İnlem yekün, eğer vasisi yoksa o zaman feli varisihi. Varisleri içindir bu. Ne? El mutalebe. Yani el mutalebetü li varisihi demektir. Tamam. Mekfullehin varisleri
Kefil her halükarda ödemek zorunda.
ödeyecek. Neden dolayı peki varislerine bu taalluk eder? Likiyamihi makamel meyyiti. Çünkü artık onlar varisleri nedir? Onun efendim, ölenin yerine kaimdirler.
Ölenin yerine kaim.
Hidaye. Ve in tekeffele bi nefsi, bi nefsi kefil olan kişi, yani tekeffül etse ne şartıyla ala ennehu in lem yuvafi bihi, eğer onu yerine getirmezse, fi vaktin keza falanca vakitte getirmezse feve zaminun lima aleyhi, onun üzerine olan şeyi tazmin edeceğine kefil etse, hal mesela ve huve elfun, bin lira. Misallendirelim. Adamın birisinin borcu var Mustafa abiye. Tamam mı? Bin lira. Baktı ki efendim yani ödemedi, sen de hapse attıracaksın. Tam buna nezarete atacaklar. Sen geldin dedin ki ya bu adamın bin lira borcum var. Yahu ben getireceğim. Ödemezse ben ödeyeceğim dedin yani. Tamam mı? Adamı nezarete atmayın dedin ya. Sen burada ne oldun? Bak diğer konudan farkı şu. Sen bir adamın nefsine kefil oldun. İki, malına kefil oldun.
İkisine bir.
Az önce ya malına ya nefsineydi.
Nefsine
Şimdi ikisi beraber toplandı. Bakalım adam parayı öderse
Ne ala?
efendim nefsini orada mahkemeye hazır etmek zorunda mısın değil misin? Onlardan bahsedecek şimdi. Felem yuhdirhu fi zâlikel vaktil muayyen. Eğer o muayyen olan vakitte hazır etmezse lezim, lezimehu ona lazım gelir zamanül mali, malı tazmin edecek. Tamam mı? Sen çünkü hem malına hem nefsine tez, kefil olmuştun ama o vakit geldi ertesi gün öğleyin mahkemeye getirmedin. O zaman malı tazmin edersin. Neden? Lenne çünkü allaka o kişi allakal kefalete bil mali. Mala bağladı kefaleti. Ama neyle? Bir şartın mutaarafin. Örfi bir şartla. Bu normal her halk arasında geçerli olan bir şey. Ya ben getiririm. Efendim yarın sabah ya da o getirmezse ben öderim dedin değil mi? Örfi bir şarta bağladın. Fesaha, bu da sahih oldu. Dolayısıyla sen tazmin edersin.
Velem yebra minel kefaleti. Velem yebra beri olmaz minel kefaleti bin nefsi. Ama velakin bin nefsi kefaletten de beri olmaz.
Veriyor mu?
Parayı ödedin diye o adamı oraya hazır etmediysen halen daha niye hazır etmedin diye hesabını vereceksin yani. Tamam. Neden? Le ademit tenafi. Yahu nefse kefil olmakla mala kefil olmak arasında bir zıtlık yok yani. Anlaşıldı mı? Ve la tecuzul kefaletu bin nefsi. Nefsi kefil olmak caiz değildir. Nerede? Fil hududi vel kısasi. Hadlerde ve kısaslarda haddi şirk var değil mi? Haddi gazıf var. Haddi serika var. Bunlarda ne yok?
Nefse kefalet.
Nefse kefalet olmak yoktur. İnde Ebi Hanife. Kısaslarda da öyle. Ne demek bu? Yani birisine <clears throat> had uygulanacak yarın sabah, tamam mı?
Ben niye çağırayım falan.
Ya bunu nezarette yatırmayın, yarın sabah had uygulanacak, bari bir son defa götüreyim diyor hadi adam. Tamam mı? Evine vesaire. Ya da kısas edilecek. Böyle bir kefalet yoktur diyor İmam-ı Azam. Tamam. Gâle fil hidaye. Hidaye sahibi dedi ki ma'nahu, bunun manası nedir? Ne demek yani? E, hadlerde ve kısaslarda nefse kefalet caiz değildir. Ne demek? Bunun manası la yucbiru. Hakim icbar edemez demektir. La yucbiru hakime de icbar edemez kim? Huve o hakim. Tamam mı? Aleyha o kefaleti min nefse icbar edemez. Yani. İndehu İmam-ı Azam'a göre. Ve kâla İmameyn dedi ki yucbiru icbar eder. Fi haddil kazfi, haddi kazıfta. Ne demek bu? Birisine ifta, iftira etti. İşte seksen sopa yiyecek şimdi bu adam. Yarın sabah infaz edilecek. E efendim işte ben bunu götüreyim. Hakime diyor ki hakim bey ben bunu götüreyim, nasıl olsa ben tanıyorsunuz da ben getireyim yarın infaz edilir diyor yani seksen sopa. Hakim böyle giderken tamam mı? Şunu der ki oradaki iftiraya uğrayan kişi. Hakim bey nereye gönderiyorsun adamı ya? Kefil iste bakalım ondan. Tamam mı? Bana bu adam böyle iftira attı ya kaçarsa diyebilir mi der diyor. Efendim leenne fihi çünkü burada vardır haddi kazıfta hatta hakkal abdi kul hakkı vardır. Ama bi hilafil hududil halisati lillahi sadece Allah'a ait olan halis olan haklarda o zaman onlar müstesna.
Kul hakkı yok.
Diğer haklarda başka. Gâle fit tasih Allame Kasım dedi ki ba'dema zekere ibaretil hidaye. Hidayenin bu ibaresini yukarıda okuduğumuz ibareyi zikrettikten sonra şöyle dedi. Kim? Allame Kasım. Ne dedi?
Fesserahu, Hidaye müellifi bunu tefsir etti. Neyi? Hani dedi ya la tecüzül kefaletu bin nefsi. Kefalet, nefse kefalet hadlerde ve kısaslarda caiz değildir. Neyle tefsir etti yukarıda? Yani hakim onu icbar edemez. Dedi ya. Heh. Diyor ki şimdi tahsis sahibi ba'dema zekere ibaretil hidayet, hidayenin ibaresini zikrettikten sonra şöyle diyor. Festahrahu bizalike. İmam Merginani bu şekilde tefsir etti diyor. Hakime bağladı işi diyor. Hakim icbar edemez dedi diyor. Caiz değildirden maksat ne demek? Hakim onu icbar edemez demektir. Tamam mı? Peki diyor ki niye böyle tefsir etti hidayet sahibi biliyor musunuz diyor. Tamam mı? Çünkü leennel isbicabi İsbicabi dedi ki efendim gale dedi el meşhur min kavli ulemaina, bizim ulemamızdan meşhur olan, tamam, nedir? Ennel kefalete bin nefsi fil hududu vel kısas, hadlerde ve kısaslarda kefaletü min nefis caizetün, caizdir. Ama nerede caizdir? Fihtiyaril matlubi, matlubun tercihinde caizdir. Ne demek? Yani matluptan kastımız burada ne? Kefaletü min nefiste mekfulün bih. Mekfulün bih kim? O nezarete atılan adam. Nezarete atılan adam şöyle tercih ederse ya bırakın beni de ben size bir tane kefil vereyim. Tamam mı? Böyle bir tercihi varsa o zaman hadlerde ve kısaslarda kefaletü min nefis caizdir diyor. Kim diyor bunu? İsbicabi. Tamam mı? Emmel kadı, sonra İsbicabi devam ediyor. Diyor ki kadı la yücbirihu ala i'da'il kefil. Kefili vermeye icbar edemez diyor. Anlaşıldı mı? İlla kefil bana vereceksin diye icbar edemez. Şimdi diyor ki İsbicabi buradaki kefillik nereye bağladı? Kefilin cevazını sanki efendim hakimin icbar edip etmemesine bağladı. Anlaşıldı mı? Çünkü ne var? Normalde hadlerde ve kısaslarda meşhur olan bir görüş var. Nedir? Hadlerde ve kısaslarda kefil caizdir kardeşim. Tamam mıyız? Ancak hakim bunu icbar edemez. Kim diyor bunu? İsbicabi. İmam Merginani de diyor ki la tecüzü. Caiz değildir. Daha abi biri caiz diyor, biri caiz değildir diyor. Anladın mı? Daha affet. Kuduri ne diyor? La tecüzü. Caiz değildir diyor. Anlaşıldı mı? Ama hidayet sahibi bunu nasıl tefsir ediyor? Hakim icbar edemez diyor. Tamam mı? Yahu diyor ki niye İmam, İmam Merginani hidayet sahibi bunu hakim icbar edemez diye söyledi biliyor musunuz diyor. Çünkü İsbicabi'nin bu şekilde bir illetlendirmesi var diyor.
Bunu şey olarak itiraz ediyor.
Anlaşıldı mı? Yani niçin böyle tefsir ettiğine kaynak getiriyor. Zira biri caizdir, biri caiz değildir diye ters düşmesin kafanıza. Tamam mı? Çünkü meşhur olan görüş nedir? Caizdir.
İm, e, Kudur dedi ki caiz değildir. Ama caiz değildir ne diye açıklıyor burada İmam Merginani? Hakim icbar edemez. Peki İmam Merginani niye böyle yapıyor? E, İsmicabi'den böyle naklediyor diyor. Anlaşıldı mı? <clears throat> Emmel kadı, kadıya gelince la yucbiru ala i'da'il kefil. Kâle Ebu Yusuf Muhammed dedi ki yuhadu minhu el kefilu ibtidaen. Ya kardeşim ibtidaen başlangıçta kefil alınır. Hiç öyle böyle denmez yani. Tamam mı? Vaktara kablel imam, imamın sözünü tercih et İmam Az en-Nesefi vel Mahbubi ve gayruhuma. Velhamdülillahi Rabbil alemin.